Evet, iyi akşamlar. Bugün kupada tur atladığımızdan dolayı mutluyuz. Maçın başlangıcına baktığımızda kontrollü bir maç oldu. Sonra maç biraz daha açılmaya başladı. İki tarafta pozisyonlar buldu. İkinci yarı biraz daha hücum anlamında iki takım girişimde bulundu. Duran toptan değerlendirdiğimiz bir pozisyon oldu. bir sıfır öne geçtik. Bunu da maçın sonuna kadar koruduğumuzdan dolayı e, mutluyuz. E, tur atladık. Futbolcularımızı tebrik ediyorum.
Soru var mı? Buyurun Süha Bey.
Süha Gür Anadolu Ajansı. Hocam tebrik ederim. İki sorum var müsaadenizle. Birincisi Ömer Faruk. Kupada bundan önceki iki maçta da e, ilk on birde oynatmıştınız, başlatmıştınız. E, bugün kadroda göremedik. Dün de Sayın Sportif Direktörünüz Emre Belözoğlu kendisiyle ilgili açıklamalar yapmıştı. E, acaba Ömer Faruk neden kadroda yok? Yani gitti mi, gidiyor mu? Bunu sormak istiyorum. İkinci bir sorum da Mert Hakan'la ilgili. Aytaç Kara'nın pozisyonundan, e, davranışından bağımsız olarak soruyorum hocam. Yanlış anlamayın. E, profesyonel futbolcu Fenerbahçe'nin bu kadar ihtiyaç olduğu bir dönemde rakibinin müdahalesine rağmen e, böyle bir hareket yapmalı mı, atılmalı mı, takımını yalnız bırakmalı mı bundan sonraki maçlar için? Bu konuda Mert Hakan'la bir görüşmeniz oldu mu ya da olacak mı? Teşekkür ederim.
Ömer Faruk'la ilgili fazla bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü gereken bütün eee, durumu sportif, tek, sportif direktörümüz size izah etti. O yüzden benim burada şu an Ömer'le ilgili bir şey söylemem doğru olmaz. Ama tek kendisiyle ilgili bir şey söyleyeyim. Gerçekten yetenekli bir futbolcu, iyi bir futbolcu. Ee, biz elimizden geleni yaptık, onu söyleyebilirim. Ee, Hakan'a, Hakan'la ilgili, Mert Hakan'la ilgili söyleyeceğim. Evet, bir profesyonel futbolcu ve hatta Fenerbahçe'nin futbolcusu, büyük takımın futbolcusu biraz daha evet canı yanmış olabilir. Çünkü Aytaç kafasına tekme attı. Bunu hakem maalesef görmedi. VAR'dan da maalesef göremediler. Görülmesi gerekirdi. Çünkü o da kırmızı kart. Bizim gizlisi de kırmızı kart. Doğru. Ee, VAR'a çağrılması gerekiyordu hakimin. İki kırmızı kart olması gerekirdi. Ee, evet orada bir reaksiyon gösterdi Hakan. Bunu zaten kendisiyle e, yarın oturup konuşacağız.
Başka sorumuz var mı? Hocam basın tribününden bir soru var. Onunla noktalayalım. Perotti'nin sakatlığıyla ilgili bir soru var. Eğer yollar ayrılırsa o bölgeye takviye istiyor musunuz diye soruyorlar. Maçkolik'ten Uğur Taşçı.
Evet, e, Perotti çok önemli ve değerli bir futbolcu. Roma'da yaptıkları ortada. Biz de zaten buraya aldık, bize katkı sağlaması için e, transfer edildi. Ama maalesef sakatlığı onu bir türlü, sakatlıklar daha doğrusu onu bir türlü bırakmadı. Ameliyat olacak gözüküyor. E, sekiz aya kadar uzak kalabilir.
Aramızdan ayrılırsa öyle gözüküyor. Oraya bir takviye inşallah yapacağız.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkürler.